Şu an ama oynayacağız. Neye girelim? Ona bakmamız lazım. Zombi girelim varmış, su almaz, mor güncelleme varmış. Su kasım unutuna girersek daha iyi olabilir. O zaman ya da şuna şuna da girmeyelim. O zaman ne girsek ya? Evet. Bugün sizlerle kaç yıldır Şerif oynamıyoruz. Yukarıdan videoyu beğenip abone ol tuşuna, kırmızı abone ol tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarda isminizi yazacağım. Beğenmeyi unutmayın. Tamam, başlayacağız. Bakalım bu sefer ne olabileceğiz? Başlıyoruz. Ne zaman açılacaksın gerçekten? Bekliyorum seni. Açılmanı gerçekten. Evet, açıldı. Açıldı. Tamam arkadaşlar, oyunda birisini izlemek de varmış. Daha yeni öğrendim de. Pardon, yeni öğrenmedim. O birisini izlemek, yani birisini her zaman izliyoruz. Ben yanlış anlamışım. Bakalım katil mi olacağız yok masum mu şerif mi olacağız? Başlıyoruz. M M iki. Tamam, hadi. Başladık şimdi. Oyunumuz açılıyor. O yeni admin varmış. Ama onu arkadaşlık istinden ne olmuş bana? Ben galiba yanlışlıkla o karakteri bir kıza dönüştüm. Tamam, artık daha güzel. Evet, başlıyoruz başlıyoruz. Evet. Şimdi biz buyuz, tamam mı? Ha, gel birisini. Bu kız katilmiş. Katil, oyun kız iyi oluyor. Çünkü katil, şey, katil şey var. E, o zaman bizi nasıl gelecek? Hadi başladık. Tamam, bizde sıra şimdi arkadaşlar. Bu şimdi e, bize sıra geldi. Sonra biz yapacağız. Milpaza'ya mı gidelim? Ben buraya ışınlanacağım. Aa, kız da bana, bana ışınlandı. Bana daha iyiymiş ha. Kız da bana ışınlandı. Tamam, bu durumumuzda masum olacağım. Çünkü her zaman masum oluyorum. Katil de olabilirim, şerif de olabilirim. Ne olacağım bilmiyorum. Ne oluyorum?
Innocent yine. Tamam, Innocent. Şimdi bakalım biz yenebilecekler mi? Ben, ben şu an buyum. Bizi yenmeleri lazım. Katil şurada bir yerde gördüm ismi. Bu katil, bu katil. Ah be ya. Hangisi katil? Bence şurada daha çok gördüğümde oluyordu katil. Şu bak. Silahlı tabanca. Ah öldüm ya. Nasıl öldüm böyle? Ben biliyordum zaten. Hepsi orada katil. Orada oluyordu. Neyse. En azından bir turnu kaybettik. Yani tekrar da deneyebiliriz. Tamam mı? Oyunumuz gerçekten çok iyiymiş. Şu an bir yere ışınlanıyoruz. Arkadaşlar. Bekleyelim şunun ışınlanmasını. Ha, bak bu katil de. Ben senin şerif olduğuna aldım. Hadi şerif kız. Hadi şerif kız. Aa, görünmezliği açmış. Aa, özel güç de vardı. Doğru ya oyunda. Şuradan oynuyordu. Power özel. Benim çok özel gücü varmış ha. O kadar da değil. Geldi mi anladı mı? Ha, benim özel gücüm varmış, tamam. Aa, çok iyi, hadi. Hadi herkese alalım. Niye alırım hangisi? Söyledim alırım kovalamacı. Almacıyı almayacağım. Ben direkt görünmezlik çok kolay olur. Beni artık göremeyecekler. Bu çok iyi bir. Çünkü benim zaten param vardı. Yani doksan beş lira çünkü paramı harcadım. Gidiyoruz. Açalım. Açılıyor. Hangisi olacağız? Yine Innocent. Şabın tabancasını görürsem bunu da tabancasını alacağım. Bu sefer vuramayacağım. Şöyle durayım da daha sık olsun. Çünkü birisi beni kovalarsa o katil olur. Bu katil. Bu. Bu dondurma yiyor. Dondurma kar. Bir yerde olabilir. Kardeşim sen orada bir dur. Sakın. Uh. Bak o katil de olabilir. Aa, Victory oldu. Yani katil vuruldu. Katil neredeydi ki o vuran şerif? Belki bir yerdedir.
Sıradaki oyunumuz ne biliyor musunuz? Hemen size göstereyim. Sıradaki oyunumuz Doğadan Kaç. Giriyoruz. Giriyoruz. Aç. Doğaya hoş geldin. Bakalım kim doğaya olacak. Ne yazıyor yani yeni. Tamam, açılsın oyunumuz. Açılıyor. Bakayım bakalım doya mı olacağız mı ne olacağız? Başlıyor. Doya mı olacağız? Başarı yazıyor. Yani başlıyor. Başlıyor. Evet, bilgisayarımdan şöyle oyun oynayayım. Ha, güzel bir oyunmuş ya. Ha, şöyle oyunumu oynayayım. Aa, buraya ışınlandım. Doğa lütfen bana bir şey yapma. Doğa benim bir şeyim çıktı. Doğadan kaçmam lazım. Bu doğa katil. Yardım edin. Arkadaşlar yardım etmeniz lazım. Bu şimdi beni kovalayacak, ne yapacağını. Patates ezmesi yapacak çünkü çok kırmızıyım. Aha, al bunu. Ben öldüm ilk defa ya. Tekrardan oynayayım. Bu benim ne yapıyormuş? Evet. Doğa ben seni şey yaptığında ne yapacağımı çok iyi biliyor. Canlandırma basıyorum. Doya kadar. Ot. Aa, paramızı harcamamıza yarardık. Bizim kendimiz yapmamız. Tamam, açıyoruz şu an. Bilgisayar açılıyor. Ara yazıyor. Yani bekleyeceğiz, sonra açılacak. Sonra ne olacağım bilmiyorum. Ya hacker bizi ekliyor. Doğa hacker. Yani öyle bir şey. Bekliyoruz açılmasını aranın. bir, üç, iki, bir. Tamam, bekliyoruz. Oyuncular seçiyor. Bo bot boyları bot botum çok yakında zaten gelmemiş. Gelin arkadaşlar, oyuncu bota basıyorum. Ben oyuncu botu basacağım. Adam oyuncu hayır hayır ben ben bot olmak istiyorum. Tamam, ben botum. Bu sefer bot oldum mu bilmiyorum. Ona bakacağız. Bakayım ne oldum bakacağım. Birinci bölüm seç. Işınlanıyorum. Tamam, bekliyoruz. Bakalım ben ne oluyorum. Evet. Şöyle diyelim. Eyvah, bilgisayarı bu da oldu. Şuna bir. Eyvah, bilgisayarımın nesi var?
Düşüş diyelim. Ne oluyor bilgisayar? Ee, bunu nasıl yapıyor biliyor. Açılıyor oyunumuz. Başladı. Dua olan. O zaten ya. Bu arada videomuz çok kaotik. Kendimiz kim katil? Yani katil nerede? Doğadan kaçacağız. Doğa neredesin? Tamam. Ya da bu oyunu fazla oynamayalım. Sıradaki oyunumuz. Hemen size göstereyim. Yani hemen size. Bu gördüğünüz türlü enfeksiyonu giriyorum. Güzeller oyunlar. Ama bu oyunda galiba şey açıklamışlar. Bu birisi bir bir tane ıı, şey oluyoruz. Bu beyaza dokunursa evet her yere beyaz oluyor. Ve artık beyazlardan birisi oluyor. Artık bacımın siyah etkisi gidiyor. Burada yer çekimi de var. Ha tamam iyiymiş. Ha kanka şurada. Tamam arkadaşlar. Sen de boş verin. Sağda solda çıkan orada görüşürüz. Ve bay bay.